Herkese merhabalar. Bugün Minecraft P S beş Survival serimizin yirmi dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım biliyorsunuz. Ee, maden arayışına devam ediyoruz. Bu bugün eğer daha fazla Minecraft P S beş Survival gelmesi Survival bölümü sağ olsun bizim arkadaşlar. Geçen hafta arkadaşlar yeni bölüm gelmediği için çok özür dilerim. Geçen hafta maalesef yeni bölüm gelmedi. Bu hafta inşallah yeni bölümüyle karşınızda olacağım. En son dediğim gibi e, maden arayışına devam ediyorduk. E, son iki bölümde yanılmıyorsam son iki bölümde devam ediyoruz. Şimdi gece oldu, hemen gidip uyuyalım. E, ondan sonrasında maceramıza devam edelim. Ee, dediğim gibi bir haftada yeni bölüm gelmediği için kusura bakmayın. Son bölüm bu arada çok iyi bir izlenme aldı. Biz de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Kaldığımız yerden Survival maceramıza devam edeceğiz. Bu arada kaç bölümde arkadaşlar size hep söylüyorum. Şuraya tarla yapalım mı? Bu bölümde yine size son kez söylüyorum. Yani inşallah e, yorumlarda yazacaksınız. Buraya tarla yapalım mı? Lütfen yorumlarda yazın. Son birkaç bölümde hep sizden söz, yani söylüyorum daha doğrusu ama hiç siz, hiç siz yorumlarda yazmıyorsunuz. E, hep ben kendi başıma e, bir şey aramaya çalışıyorum. Şimdi gidip uyuyalım. Ondan sonra maden arayışımıza devam ederiz. E, dediğim gibi tekrardan e, tarla yapalım mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada geçen hafta dediğim gibi geçen haftaki e, bölümü e, kaçırmadıysanız gidip izleyebilirsiniz. E, geçen hafta çok güzel şey yaptı ve çok iyi bir izlenme aldı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şeylerimi koyayım. En son madende bulduklarımızı bulmuştuk. E, şu taşları da koyalım aslında. E, toprak, granit. Sen topraklar şuradaydı aynen. Şuraya koyduk. Ee, başka bir şey var mı? Yok. Onun dışında hmm, tamam. Şimdi bu yönde maden işimize devam edeceğiz ve dediğim gibi e, inşallah bir sonraki bölümde e, tarla yapmaya çalışacağım ama dediğim gibi siz yorumlarda lütfen yazın. Her, her bölüm söylüyorum, yorumlarda yazın, ne yok yazmıyorsunuz. Hep ben sürekli kendi başıma devam ediyorum. E, bu bölümde maden işimize devam edeceğiz. Ya, daha büyük madenler bulmak istiyorum. Daha büyük madenler zaten önceki bölümlerde bulmuştuk ama ben daha büyük maden istiyorum. Hep, hep böyle küçük madenler buluyoruz. O yüzden e, pek de şey yapmama gerek yok. Şimdi şu dağın arkasında hatırlarsınız bir maden bulmuştuk. Ama oradan mı devam edecektik? Geçen haftaki bölümü e, çekemediğim için şimdi ben de unuttum. Gidelim bakalım. Şöyle, ha doğru, şöyle bir maden bulmuştuk ama içeriye girmemiştik yanılmıyorsam. Bakın görmüş olduğunuz gibi bayağı karanlık. Karanlık bir yer. Şimdi yavaşça o tarafa doğru gitmeye çalışacağız. Ben şöyle elime meşale alayım ki e, rahat gidebileyim. Şu, maden, heh, tamam. Şöyle madene geçtik abi. Ee, evet.
Oo abi bayağı büyük bir madenmiş yalnız. Yani tam büyük maden bulduk dedik. Hemen bulduk abi, çok güzel. Şöyle biraz anlatıyorum ki iyi geçebileyim. Bakalım. Bayağı burada bakırlar falan var. O yüzden şey yapmamıza gerek var mı bilmiyorum. Uf, abi bayağı büyük madenmiş yalnız. Görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük. Bakın nereye kadar gidiyor bu? Aşağı doğru gitmeyeceğim ya. Çok karanlık. Şöyle aşağı doğru. Yukarıda bayağı su var. Evde bize fazla zaten şey var yani, e, bakırlar falan var. E, ben sadece maden arayışına çıktım arkadaşlar. Hani öyle e, vesaire çıkmadım. Şurada ne var abi? Geçeyim şuradan. Ha şuradan. Aa tamam. Kömür buldum. Çok güzel. Kömürü kazabili kazabileceğiz büyük ihtimalle. Şöyle kazalım bir. Üstümüzde kömür var mı? Yok. Üstümüzde kömür yok. Tamam. Şuradan da bakalım. Bir şey var mı? Ha şurada kömürler var. Çok güzel. Ha şeyim bitti. Şu an envanterimden bir düzeltmeye çalışacağım. Hı. Şöyle koyalım hepsini. Bizde en son kömür yoktu diye hatırlıyorum. Ama bulduk çok şükür. Çok şükür kömür bulabildik. Tamam.
Bakın buranın ilerisinde bir şey var, var mı? Oo, bayağı şey e, daracık bir alan yapmışsınız. Daracık bir alan olmuş. Ha bir dakika, şurada bir şey var mı? Şuradan bir şeye bakacağım abi. Tamam. Oo, aşağı kadar gidiyor mu bu? Acaba? Oha, aşağı kadar gidiyormuş hakikaten. Vallahi bu bölüm güzel madene bulduk. Ama şimdi aşağı inip doğru inmeyeceğim. Şunlara ben bir şey yapacağım. İleride su var. Hı. Tamam. Aşağı doğru gidiyor ba- bayağı. Oo, suya doğru indik bayağı. Neye geldik? Oo. Ah, lapis lazuli buldum. Ama bu, bu buradan kazabilir miyiz acaba? Ha, kazdık. Tamam, çok güzel. Lapis lazuli buldum. Ay. Abi suyun altında kaldım, dur. Heh, kaz şurayı. Heh, tamam, dur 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 dur. Oğlum dur. Bayağı buraya su gidiyor. Şöyle ben kapatacağım şeyi. Ha tamam. Tamam, çok güzel. Sular gitti. Hı, tamam, çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Hı. Oo abi bayağı aşağı gidiyor bu. Neye kadar geldik? Allah, aşağı gittik bayağı. Su- suyun içine boyadık vallahi.
Allah. Bayağı canım gitti yalnız. Oo, çok iyi. Hemen buraya denk geldik. Oo abi çok iyi ya. Benim, benim az önce birkaç canım gitti ama. Demir bulduk abi. Hı, tamam. Şimdi. Yine o en sevmediğim yere geldik. En sevmediğim taşlardan birine geldik. Madenlerden. Oo, Diamond. Abi. Bu arada gene Diamond bulduk. Çok iyi. Aa, ama Diamond şeyle kazanmıyoruz. Bize demir, bize demir şey gerekiyor. Abi lav nerede? Lavla beni öldürün. Abi lav mı? Yok. Ta suyun içine girip öyle öleceğiz. Dur. Suyun içine girip öyle öleceğiz. Suyun içine girip öyle, öyle ölmemiz lazım da suyun içine... Dur, ben kendimi öldürmek istiyorum ama şöyle yapacağım. Kill. Tamam, kendimi öldürdüm. Tamam, çok güzel. Şimdi bayağı çok güzel şeyler bulduk. En azından bu bölümde bulacağımızı bulduk valla. Çok iyi ya. Şimdi dur, lapis lazuliler nerede? Ha, şurada. Aynen şurada. Şunları da koyalım abi. Demir bulmuştuk. E, e, demir diyorum. Şey, en son kömür bulmuştuk. Aa, kömür zaten altmış tane vardı bizde. Şimdi şöyle yapalım. Aynen. Çakı taşları. Toprak. Hadi toprağı. Ben şu toprağı alalım şuradan. Şuraya koyalım. Hı. Şunu da şuraya koyalım. Bu arada gece mi oluyor? Gece oluyor galiba. Ha, daha olmadı. Bu arada e, bakırdan şey yapamıyoruz bu arada. Neydi onun adı? E, o, şu kazdığımız şey vardı ya. Neydi onun adı? Bir tane taş vardı. Ha, şu taşla e, şu kırık derin taşla şey yapamıyoruz bu arada. E, bakırla bak, bakır kazmayla bunu e, kazmayla çok yavaş kazıyor. Çok hızlı kazmıyor. Heh, tamam, şimdi uyuyabiliriz. Yatak çok uzakta dedi.
Biz madene girene kadar akşam olmuş. Şimdi hmm, ne yapacağız abi? Şu demiri önce pişirelim. otuz tane bize kömür vardı. Bizde fazladan demir varmış bu arada. Ama ben ne olur olmaz kazmak istedim. Her maden bu, bu ayışımızda. Şimdi bunları bir pişirelim önce demirlerimizi. O da biz, o da biz de bu sırada e, gezelim bakalım neler var neler yok. Tekrar evimin çatısına şöyle çıkayım mı? Size oradan bir selfie yapayım. <laughs> e, geçen <laughs> geçen bölümün finalinde de öyle yapmıştım. Şimdi bölümde yapayım bari. Hadi bakalım. Şöyle çıkalım üstte arkadaşlar. Tamam, o bölümde kalmıştık. Daha doğrusu o kısımda. Şimdi hazırsanız şöyle göstermiş olayım. Oo abi, manzara çok güzel. Hakikaten böyle olunca manzara çok manzara çok güzel oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi onuncu yılına özel yapmıştık hatta e, bu serimizde. E, kanalımın onuncu yılına özel. E, bayağı güzel şey yapmıştık. Minecraft'ın bu yeni özelliğini ben çok beğendim. Bakın gölgem görünüyor. <laughs> Çok güzel gölgem görünüyor valla. Şimdi şöyle kapatalım yayımızı. Demeyi bayağı yaptık. Kırık eşyamız var mı? Şu kırık, şu aslında kırıklardan bir tanesini alalım. Şöyle şu demir kazmayı alalım. Bu bitsin öncelikle. Şu envanterimi ben düzelteceğim. Tamam. Demir başka var mı bizde, ham, ham demir falan? Hmm. Daha önce bir tane bulduk ama o şimdi demir, e, demir diyorum. Bakır kazmayla kazdık ya. On, on, onda gidiyor hemen. on altı elmas bulduk. Bir tane kaz, az önce orada kazsaydık on yedi olacaktı. Ama gitti işte o de, e, bakır kazmayla. Bakır kazmayla o gitti şimdi. E, şimdi son demir geliyor. Tamam. Şimdi şu kömürü oradan alabiliriz. Şimdi kömürümüzü chest'imize koyalım. Bizde altmış dört tane demir şeyimiz vardı. Bu demiri de ben şuraya koyacağım. Hatta şimdi demirden şey yapalım. E, kazma yapalım. Yani şöyle chest, chest'imizden bir çubuk alalım. Çubuk yok mu? Çubuk var mı ben de bilmiyorum. Ha, çubuk varmış. on dokuz tane varmış bizde. Aslında bunu birazcık daha büyük şey yapabiliriz aslında. Şöyle yapalım. Hı. Çubuğu birazcık daha büyük, e, biraz daha arttıralım şöyle. Tamam.
Aa, şu odunlarla, kömürle, çubuklarla bir şey bir, bir şey var. Ne neyin adı? Aa, kamp ateşi. Çok iyi. Kamp ateşi. O zaman kamp ateşi yapsak mı ya? Bir kamp ateşi yapalım. Şimdi gidip odun e, odun e, toplayacağım. Odun. Şu elimizin bir tane küçük bir tane e, var. Ha şurada. Küçük bir tane ağacımız var. Şurada ağaçlardan bir şey e, kamp ateşi yapacağım. Bakalım kamp ateşi. Kamp ateşi bu arada Minecraft'ta ilk kez keşfediyorum. İlk defa böyle bir şey keşfediyorum. Bu gelecek mi şimdi acaba? Bir e, crafting table'a gideyim. Kamp ateşi yapacakmışız. Kamp ateşi yapalım. Kamp ateşi ne, ne işe yarıyor Minecraft'ta? Hiçbir, hiçbir bilgim yok. Hadi bakalım. Hadi kömür alacağız şu chest'ten. Şu chest'ten kömür alacağız. Kömürle beraber yapacağız. Şimdi crafting table'a girelim. Ee, kamp ateşi. Hadi bakalım. Kamp ateşini deneyelim bakalım. Kamp ateşi ne, işe, ne işe yarıyor? Göz atalım. Kamp ateşi. Ne, neye yerleştirelim? Aslında dur, kamp ateşi bence dışarıda yapılması lazım. Dışarıda yapalım. Şuraya koyalım. Kamp ateşi ne işe yarıyor? Koyduk. Oo, çok iyi. Kamp ateşi çok güzel. Ha. Oo abi. Aa, kamp ateşi. Ya üstüne basın, üstün e, survival modda e, üstünüze gelince e, ya, yakıyor hemen de. Of, yakıyor hemen de ya. Hemen de yakıyor bu. Bakın kırsak hmm, kır, kırsak nasıl oldu? Aa, odun kömürü. Odun kömürüyle oldu. Hmm. Anladım. Kamp ateşi güzelmiş hakikaten. Beğendim. Ee, ilk kez keşfettim bu arada Minecraft'ta. Ee, o kırıldı. Şimdi bunları yerine koyalım arkadaşlar. Şu odun kömürü aslında koyalım. Ha, biz şimdi ne yapacaktık abi? Ee, demir. Demir yapacaktık. Demir, demir kazma yapacaktık. Ben şuradan bak bakalım. Demir kazma. İki tane yapalım. İki tane yapıyorum şöyle. Ee, onun dışında şu odun, şu odunları da aslında yapalım. Ha, şöyle yapalım. Tamam. on üç tane odunumuz oldu.
Demir kazmayı şöyle koyacağım. Hassas su bakır şeyi. Heh, tamam. Şu an kullan, kullanmayacağım ben koyacağım arkadaşlar. Şöyle bunları aslında şunu alabiliriz. Dur, şunu alabiliriz. Baltayı da alalım. Baltayı da kullanmadık. Yani bu bölüm bak e, demirle gideyim. Bakırla gitmeyelim. Bakırlar hiç, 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 hiç işe yaramıyor. Şöyle yapacağım. Hı, tamam. Öyle daha iyi. Tamam. Hatta şu bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam. Ayetler burada, ol-, burada olacak. Ayetleri ben oraya koymaya tercih ettim. Çubuğu da şuraya koyacağım. Tamam. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ama hemen bu tavuklar da hemen ölüyor Minecraft'ta. Tamamdır. yirmi yedi seviye oldum bu arada. İşin garibi yirmi yedi se- seviye. Hmm. Şimdi başka ne yapabiliriz? Demin o büyük madene gittik ama. Bence o büyük madene gitmek için. Ha dur. Meşalemiz bitmişti. Hemen a- aklıma geldi bak. Meşale bitti. Şimdi meşale, şimdi o şeye gideyim. Şuradan kömür alayım. Bu arada geçen bölüm şunu yaptık, şunu yaptık arkadaşlar. Ee, ismi neydi bunun ya? Ha şey. Giysi dolabı gibi bir şey galiba bu. Nabat masası. İsmi Nabat masasıymış. Böyle bir şey bulduk da bunun ne işe, bu ne işe yarıyor? Bu yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, şey yapacaktık bu arada. Ne yapacaktık? Ha, be-, beynim durdu. Ee, meşale yapacaktık. Meşale ha. Meşale yapacağız. Şöyle şöyle torç, torçlarımızı alalım. Tamam. kırk sekiz tane torç yeter bize herhalde diye düşünüyorum. Bu odun kömürüyle şey yapılıyor mu? Meşale yapılıyor mu? Bir merak ettim. Aa, yapılabiliyormuş. Çok güzel. Çok güzel yapılabiliyormuş. Merak ettim acaba yapılıyor mu diye. Odun kömürüyle e, yapabiliyormuşuz bu arada.
Tamam, yapacağımız şeyler bu kadar. O zaman ben yalnız gene akşam oluyor. Akşam oluyor. Sürekli akşam oluyor Mike. Ne zaman şeye gitsem, madene gitsem akşam oluyor. Ee, o zaman uyuyalım ve bölümümüzün sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kaç bölümde söylüyorum size. Şuraya tarla yapalım mı? Bir de şu e, dağın arkasında şu şu dağın arkasında bir maden bulmuştuk ya. Oradan da gene devam edeceğiz ama dediğim gibi şuraya lütfen yazın. Son kez size son bir şans veriyorum. Buraya tarla yapalım mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bence tarla yapacak çok güzel bir e, alan. Çok güzel bak, çok evi şöyle yaptık ve burada koskocaman bir alan açtık. Çok güzel oldu valla. Şu dağın arkasındaki e, o madene de gideriz bir sonraki bölümde. E, İnşallah bu bölüm iyi bir izlenme alırız. Geçen bölüm çok iyi bir izlenme aldı. Bu arada dediğim gibi geçen hafta yeni bölüm gelmediği için, yeni bölüm gelmediği için kusura bakmayın. Gök gürültülü havalarda uyuyabilir misin diyor. Ya bekleyeceğiz o zaman. Dur bakalım. O zaman bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz abi. Hadi akşam ol. Abi gök gürültülü şeylerde uyuyabilirsin diyor. O zaman ben time set çekeceğim ya. Dur, time set çekmeyeceğim, yok. Uyuyayım. Hile yapmayayım şimdi. Demin lav bulamadık, o yüzden e, hile yaptık orada. <laughs> Kil, kile bastık, neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Eğer daha fazla e, Minecraft P S Survival gelmesi like video Survivor bizi sağ bizim arkadaşlar connected bir sonraki Survivor yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
PlayStation.